Arkadaşlar ben üç haftadır bir, bir aydır falan filan hiç girmiyorum. Yeni güncelleme gelmiş. Bugün sizlerle birlikte güncellemeye başlayacağız. Ama başlamadan önce kanalıma abone olmayı, yapmayı, bildirim açmayı ve tümünü de yapmayı unutmayın arkadaşlar. Megalar artık kostüme dönüştü. Nasıl lan? Kostüm açıldı. Tamam. Tamam. Benim çok altın oldu. Yeni açıldı. Devam edelim. Sonracığıma dükkanda ne var? on tane altı yüz bir bilet. İyidir. Günlük paketleri o iyi. Başka bir şey. Ay, üç tane daha şey varmış. Bunu alalım. Ama bunu alamıyorum. Başka da bir şey varmış. Oğlum ne kadar dolu. Ha, bir de bu var sanırım. Oğlum çok dolu. Ha, bunlarla kostüm alabiliyoruz. Ninja Goblin, cadı ko o cadının kostümü güzelmiş bu arada. Oyuncu simgeler de alınıyor. Çok çok iyi güncelleme gelmiş lan. Neyse. Bugün bir bir elde atarız arkadaşlar. En son buradaymışım. Ben bir elliye kadar biriktireceğim. Sonra da elliden de altmışa kadar biriktireceğim. Ondan sonra altmıştan da altmış üçe kadar falan filan diye biriktireceğim arkadaşlar. Burada bir tane sandığımız var. Üf, çok iyi. Dur, siz bana bir şey verir misiniz? Bana altın verir misiniz? Bana altın. Ha, adamsın. Şimdi Koltuğu evrimleştirelim. Şeyi bir evrimleştirelim. Nita'yı bir evrimleştirelim. Bir de ne var? Ne var lan başka? Ha, bir. Oha! Bir evrimleşti. Yok artık. Güzel. Bea'yi ben seviyorum bu arada. Sevdiğim bir karakterdir. Oyuna şeyler eklendi diyorlar. Leon falan eklendi diyorlar ve o eklenmiş lan cidden. Leon eklenmiş. Ben onu nasıl alacağım? Boğa. Arkadaşlar bir el atalım sizlerle birlikte. Ondan sonra da videoyu ben bitirmeyi düşünüyorum. Hadi kardeşim. Bonus geliyormuş bir de var ya, çok gülerim.
Hadi kardeşim. Oğlum altı saniye, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Aa, Lav dünyası etkinliği ve kristal olmak. Ben bunları bilmiyorum ama. Ben bunları bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Burası kahraman Greg. Kostüm mü lan? Oha. Oha. Bir vuruşta kırıyor bunları. Kardeşim bir başımdan gider misin ya? Ya git ya. Oha lan. Greg, Greg ne ara bu kadar güçlendi? Ben size da dalaşmam. Gelin la bir iki gelin. Oğlum bir tanesini zar zor aldım. Ben bunları nasıl alayım? Neyse alırız işte. İskelet sen bir araya girme ya. Sen bir tokat yapıştırın gider. Adam olun böyle. Lan oğlum. Bakar mısın tesadüfe ya? İyi gel kankim. Sen uzak savaşçısın. Sen arkadan mı dolanacağım şimdi? Hmm, ne alayım? Sen de o sırada bir şeyler yap. Bir de o sırada parıl. Saldırın. Saldırın. Saldırın aslanlarım. Oğlum ben neden bu kadar Nita. İyileştirme alayım ya. İyileştirme iyi. Şu ejderhalar ne lan? Bunları ilk defa görüyorum. Bunlar uçuyor. Ücretsiz. Ee, Maviş. Maviş. Ee, bomba koyalım bir. Sen iyi gidiyoruz bunlar. Sen şunları bir kır kankam. Mavişler. Allah razı olsun. Bomba var yine. Bir gidin kankim. Oğlum bir gidin başımdan ya.
Nine players remaining.
Ee, Nita. Ağaçları kıralım. Oğlum bir gidin başımdan ya. Yürü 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 yürü. Bunları da alayım da bari. Oğlum. Telefonu çok iyi. Oğlum bu yerlerde mi böyle?
Oğlum hayır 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 hayır. Bulaşma. Bir bombam olsaydı var ya hepsini tek atacaktım ama. Yok işte. Oğlum. Pekka lan bu. Oğlum burada şey niye yok? Oğlum hayır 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 hayır.
Final stretch.
Hayır, hayır, hayır. Barbar Kral. Savunmak için. Arkadaşlar, savunmak için Barbar Kral, saldırı için cadı alın. Eğer öyle bir seçenek var. Saldırı alayım bir de. Ah! Abi neredeyim ben? Barbar Kral. Neredeyim ben? Oğlum burası neresi? Lan. Lan oğlum. Kaçta gelsin ya, ne yapayım? Oh! Ne oluyor oğlum? Hayır Barbar Kral. Evet, ikincilik.
Seven, six,
Ben şu anda arkadaşlar çok oynuyorum. Ve şu an hiçbir şey göremiyorum. Bari üçüncü olmayayım ben. Şey çok dondu. Siz de gördünüz. Ben bir şey anlamadım. Üçüncü ne ya abi? Ben üçüncü oldum.
Way to go!
Neyse.
Common. Big rare.
Ender. Abi büyük falan nerede? Ben karakter istiyorum ya. Çift. Aa. Yok artık. Hmm. Yok artık kardeşim. Neyse arkadaşlar, bugünün videomuz bu kadardı. Başka video için görüşmek üzere. Ee, ne diyeyim yani, bay bay.